Evet arkadaşlar, hepinize yeniden merhaba, hayırlı, huzurlu günler diliyorum. Yine birkaç hasbihal edelim. Geçen neden bahsetmiştik? Fesattan bahsetmiştik. Fesat, karışıklık, karışıklık, bozgunculuktan bahsettik. İnsanların arasını bozmak, ilişkilerin bozulması en fazla gördüğümüz bir şey. Yani karşımıza en fazla çıkan bir durumdur yani bu bozulma olayı, fesat olayı. Fesat çıkaran insanlar da toplumda hiç sevilmezler. Biz onlardan olmamaya çalışalım, düzeltenlerden olalım İnşallah. E bu her yerde karşımıza çıkabiliyor. Bu tipler trafikte karşımıza çıkıyor, iş yerinde karşımıza çıkabilir. Bazen insan kendi evinde bile bazı karışıklıklar, anlaşmazlıklar olabilir. Biz hep düzeltmeye çalışacağız, ıslah etmeye çalışacağız. Çünkü yaratılış gayemiz budur değerli arkadaşlar. İnsanın ilişkilerini bozma konusunda bir görünmeyen bir güç kaynağı da var. Biz ona ne diyoruz? Şeytan diyoruz. Şeytandan Allah'a sığınıyoruz. Euzu Besmele bunun için var. Euzubillahimineşşeytanirracim ne demek? Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım demek. Suyumu da içeyim de müsaade ederseniz. Siz de bu arada su içmeyi ihmal etmeyin. Su herkes için, yani sağlık durumu yerinde olsun olmasın, sağlık için, hayatın düzenli bir şekilde sağlıklı devam edebilmesi için mutlaka varlığı devam etmeli yani. Hayat kaynağı su. Vücut susuz kaldığı zaman artık toprağın susuz kaldığında ne hale geldiğini biliyorsunuz. Vücut da aynı duruma düşüyor yani. Susuz toprak gibi artık hastalıklara e, maruz kalıyor. Değerli arkadaşlar, Allah-u Teala e, vücudumuzu inşallah sudan mahrum kılmasın. Ülkemiz su kaynakları var, şükürler olsun. Onları da yerinde güzel kullanalım. Sularımızı israf etmeyelim. Aile hekimi demişti ki bana, hocam dedi, sağlıklı bir insan günde iki buçuk litre su içmesi gerekiyor. Senin yani diyabet rahatsızlığı olanlar ise iki buçuk litre yani minimum içmesi lazım. iki buçuk litrenin altına asla düşmemesi lazım. Düşmemesi gerekiyor çünkü böbreklerle alakalı. Böbrekler suyla çalışıyor. Allah'ım hepinizin inşallah sağlık dengesini bozmasın.
O apayrı bir büyük bir nimet arkadaşlar. Peki bizim e, düzenimizi bozmaya çalışan görünmeyen bir kuvvetten bahsettik. Kim bahsettik? Kimdir o? Şeytandır. Şeytan insanların arasını bozar. İnsanları insanların arasını bozmak için, düzenini bozmak için yemin etmiş Allah'a. Ey Rabbim, sen beni cennetten çıkarttın, kovdun, huzurundan kovdun. Ben de yemin olsun ki senin kullarının arasını bozacağım. Onları senden uzaklaştıracağım diye yemin etmiş ve onun için çalışıyor şu anda. Bazen şöyle deriz, yani lanet olsun şeytana diye söyleriz. O zaten lanete maruz kalmış ama gizliden gizliye bizi de bizim durumumuzu da bozmak için mesai yapıyor. İlk arasını bozduğu kim? Adem Aleyhisselam. İlk fesadı orada başladı. Yani yemin etmiş ya, yeminini yerine getirmek için ilk defa onu tuzağa düşürdü. Peygamber Adem Aleyhisselam'ı o cennet makamından Allah'ın yasak ettiği bir işe onu düşürüp onun eşiyle beraber oradan çıkartılmasına vesile oldu. Ondan sonra yeryüzüne inince yeryüzünde Adem Aleyhisselam'ın oğlu Habil'le Kabil iki kardeşin arasını bozdu. Bakın bugün şu anki yaşadığımız hayatta yani arası düzgün olan kardeşleri rast gelmek neredeyse yok gibi yani. Bilmiyorum siz kardeşlerle nasılsınız? Yani kardeşlerinizle olan ilişkileriniz, yani sosyal ilişkileriniz, akraba ilişkileriniz nasıl bilmiyorum ama çok bozuk gibi geliyor bana. Ben etrafıma hep soruyorum böyle. İlişkiler çok bozuk. Ta Adem babamızın, Adem Aleyhisselam'ın oğulları arasındaki o bozulmadan itibaren bozula bozula devam etmiş. Kardeşlerin arası hiç düzgün değil. Halbuki birbirine en yakın olan kişiler yani kardeş yani. Adama vurmuşlar, ah sırtım demiş. Yani benim hani arkam, sırtım, yakınım olsaydı sen bana vuramazdın manasında bunu söylemiş. O yüzden e, kardeşler lütfen dikkatli olun. Basit sebeplerden dolayı birbirinizle kavgalar etmeyin. Kardeş kavgalarına çok sahne oluyoruz. Habil'le Kabil iki kardeş, birisi diğerini kıskandı. Senin şuyun var, benim niye, niye yok? Senin çok var, benim az var diye böyle bir kıskançlık yüzünden kavga ettiler ve or- orada bir cinayet işlendi. Yani ilk kan, akan kan kardeş kanı. Yeryüzünde akan ilk kan kardeş kanı.
Kabil kardeşi Habil'i öldürdü. Aile içi cinayet işlendi. Euzubillah. Hocam hangi kardeşten bahsediyorsun? Adam çıkıyor cinnet geçirdi diyor. Bütün aile üyelerini yani e, bir katliam yapıyor yani. Ne bileyim, çok bozuk bir e, zamana mı denk geldik? Yani ahir zamanda işler zaten bozulacak. Peygamber Efendimiz haber veriyordu. Biz bu cinayetleri duymak istemiyoruz. Medya, medya yayın organları da yani lütfen rica ediyoruz. Ya insanlarımız bu konuda çok şikayetçi. İsim vermeyeceğim, isim söylemeyeceğim. Çok şikayetçi. Yani bir cinayetin ekranlarda bir şov halinde sürekli yayınlanıyor, akşama kadar anlatılıyor olması yani iyi bir şey değil, iyi bir etki yapmıyor. Psikolojiye iyi, etki, iyi bir etki yapmıyor. Bunu sorun. Psikoloji uzmanlarına sorun. Onlar da söylüyorlar. Yani bir insanın kötü haberleri bile sürekli dinlemesi onun psikolojisini bozar. Sürekli deprem haberlerini izleyen, dinleyen insanların psikolojilerinin bozulduğunu gördük, duyduk, yaşıyoruz. O yüzden sürekli ekranlara bu cinayetleri canlı yayında işte katilleri çıkartıp onları anlattırmak, nasıl yaptın, nasıl öldürdün, ne şekilde yaptın, bunları anlatmak, sürekli ekranlara getirmek e, toplum psikolojisine aykırı bir şey yani. Bunu yetkililer duysunlar. Lütfen rica ediyoruz. Ben çok duydum. Etrafımdan, çevremden bu tür şikayetleri çok duydum. Bu tür programlar yapanlar yani niçin yapıyorlar, hangi maksatla yapıyorlar? Ben onun yorumuna girmek istemiyorum. Ama topluma fayda sağladığını söylememiz mümkün değil yani. Hep zarar yani. Böyle e, kötü işleri yani düşün, boşanmış e, bir aileyi çıkartıyorsunuz. Orada onları birbirlerine adeta e, kavga ettirir gibi, sen bana bunu söylemiştin, yok ben öyle söylemedim diye canlı yayında kavgalar izliyorlar. Aile kavgaları izliyor insanlar, bağırışmalar izliyorlar, küfürler izliyorlar. Bunları izlemek toplumdaki aile yapısına hiçbir katkı sağlamaz. Yani kesinlikle örnek modelleri e, anlatmak, öğretmek lazım. Örnek aileleri çıkartmak, göstermek lazım ki insanlar onlardan e, etkilensinler, onlardan bir kendilerine örnek alsınlar. Ortalık e, daha sulh olsun. Karışıklık değil, fesat değil, sulh olsun. Demek ki e, görünmeyen bu düşman, şeytan, ailelerin arasını bozmak için büyük bir çaba sarf ediyor. Aile içi üyelerin arasını bozmak için çaba sarf ediyor. Yuvaların yıkılması için çaba sarf ediyor. Ve başarılı da oluyor galiba. Çünkü şu anda uzmanlar diyorlar ki e, mahkeme salonları Boşanma davası, davalarıyla doldu taştı yani. İlk birinci sıradaymış. Şu anda boşanma davaları ilk birinci sırada. Demek ki şeytanın bu çalışması bir sonuç veriyor ya. Rabbim tüm yuvalarımızı, ailelerimizi, çocuklarımızın yuvalarını, aile içi düzenimizi şeytanın bu bozma çabasından koruyup muhafaza eylesin. Değerli arkadaşlar, dostlar, Eûzü çekmek bunun için önemlidir. Yani Eûzü billahi mineşşeytanirracim dediğiniz zaman kovulmuş şeytanın bütün mesailerinden, çabalarından sana sığınıyorum Allah'ım diye Rabbimize sığınmış oluyoruz. Allah'ım cümlemizi, yuvalarımızı her türlü fesattan, karışıklıklardan, bozmak isteyenlerden koruyup muhafaza eylesin. Bir başka sohbet ortamında, videosunda görüşmek dileğiyle hepinize selam ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Selamun Aleyküm.